Video geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ta ölmenin en kötü 25 yolunu göstereceğim. Videoya hoş geldiniz. Like ve yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve yorum atarsanız ben de yorumunuza kalp atacağım. İşte bu. Evet şimdi burada ne yazıyor? Welcome to daha demin söylediğimin aynısı yazıyor arkadaşlar İngilizce olarak. Hadi başlayalım diyor. 25 tane şey var diyor, bunları tek başına bulup şey yapman lazım diyor. Bunları bulduktan sonra öleceksin, sonra tekrar respawnlanacaksın diyor. Diğer levele geçeceksin diyor. Burada ne diyor? Boş ver. Movie skin falan falan filan. Evet. Bu ne? Bu ne? Enteresan şeyler, evet. Tamam, şundan hemen başlayalım. Evet. Bastık. Bastım. Şşt, birader. Heh. Açsana bize ya. Heh. Şimdi YouTuber bayrakları diye bakayım. Unskippable, tamam. Bir dakika, burada bir yer var. Lan buraya benim ismimi niye yazmadınız? Hepinizi dövüyorum lan. Tamam neyse, hadi şöyle kaçalım. Sonra bunu oynadıktan sonra arkadaşlar ters maske olarak değiştireceğim. Bu ne? Tamam. Eğlenmene bak. Tamam, spawn point açık. Ya şey, sakın spawn point çekme diyor. Tamam pardon. Buna bas. La! Ne oldu? Allah Allah. Evet, level 1. İlk önceden ilk bölüm diyor. Bir dakika. Bir dakika, buradan ne yapacağız? Fall damage mi yiyeceğiz? Bakalım. Yo. Aa bir dakika. Bu ne? Burada bir şeyler var. Dur. Bir dakika, oraya bir vuracağım. Orada kesin bir şey var. Dur. Hop. Hop. Fall damage'den ölmedik. Acaba şurada gizli bir yer mi var ya? Yo. Burada gizli bir yer yok da biz burada nasıl geçeceğiz ya? Biz buradan bir şekilde. Aha. What? Abi bir dakika bak. Şu an görünmez bir bloğun üstündeyim. Şurada da mı var acaba? Bakayım. Aa yine burada var. Evet. Aşağı mı düşeceğiz? Yok, aşağı düşmeyeceğiz. Bu tarafa gidemiyoruz. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Aa burada bir şey var. Bakayım. Lav var abi. Tamam, lavın içine doğru düşmemiz lazım ya. <laughs> Vallahi en kötü ölmenin birinci yolu bu. Şimdi Minecraft diyor. Ne? Bir dakika, burada ne var? Kitap var. Şunu ver bakayım. İlk önce diyor su lazım diyor. Sonra şey, bir dakika dur. Şimdi bunu kıracağız. Bir dakika dur ya. Heh. Şunu bir ver. Bir tane daha ver. Sonra bir tane daha ver. Tamam. 3 tane bundan aldık, tamam mı? Sonra bundan ver.
Tamam, yeter bu kadar. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle bir çubuk yapıyoruz. Tamam mı? Sonra bunları geri ver kardeşim. Sonra buradan bir hop şey yapıyoruz arkadaşlar. Taş kazma yapıyoruz. Bunları geri alıyoruz. Sonra buradan taş kazmayla aha şunu kıracağız. Bunu kıracağız bir tane. Tamam mı? Sonra demir kıracağız birkaç tane. Su kovası yapacağız. Sonra şuradaki suyu alacağız ama bunu nasıl alacağız bilmiyorum. Bunu kıramıyorum. Tamam, doğru. O zaman doğru yoldayız. Şöyle. Bunu buraya, bunu buraya koyuyoruz. Bu bunu ısıtıyor, tamam mı? Bir tane daha kömür alalım da ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane daha kömür koyalım. Şimdi bir dakika. Bu ne? Su şişesi diyor. Bunu buraya bırakabiliyoruz mu? Aa, bırakabiliyoruz, dur. Bakayım. Evet, şurada kendimizi suda boğularak arkadaşlar, evet. Minecraft'ta boğulma diye bir şey var arkadaşlar. Yani suyun altında çok fazla kalırsanız, bir de yüzmeyi bilmiyorsanız boğulabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şuradan şunu alacağız ama. Heh, tamam. Şimdi kova yapacağız arkadaşlar. Su kovasını yaptıktan sonra, tamam mı? Bu suyu alacağız. Aldık. Buraya koyacağız. Tamam. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi nefes alamayacağız. Sonra yallah tahtalı köy. Evet. Şu an birazdan demeye çalışacağız arkadaşlar. Bu da enteresan bir şey yapmış ya. Gerçekten enteresan. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Şunları at abi. Bunları at. Bunu at. Bunu at. Bak şu an demeç yememiz lazım. Evet. Bir kalbimiz bir kalbimiz gidiyor. Tabi kitapta yazması ben bunu biraz zor bulurdum. Lapisi kırardım vesaire vesaire. Ama yani kitapta böyle yazmış. Aa, gittik. Vallahi gittik. Şimdi Skyblock'ta nasıl ölürsün diyor. Lavın içinde mi öleceğiz? Bakayım. Bunu buraya. Bunu buraya. Ha. Dur bakayım. Skyblock'ta bu kadar mı? Bunu mu verdin sadece? Bunu da ver. Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şöyle biz lavda ölebilir miyiz? Bakayım. Hayır, lavda ölmüyoruz. Suyun içinde boğulabilir miyiz? Hayır. Suyun içinde de boğulamıyoruz. Şurada sıkışabilir miyiz? Aa. Yukarıdan atlayacak mıyız ya? Evet. Skyblock'ta aşağıya doğru düşüyorsunuz arkadaşlar. Fark ettiyseniz Skyblock map'i böyledir. Yani böyle mesela şöyle L şeklindedir arkadaşlar. Şurası biraz daha uzun olur. Burası boşluktur. Yani boşluğa atlayacağız. Yani boşluğa atlamış gibi olacak. Şöyle hızlı hızlı.
Hop, bir kalp daha. Hadi beni rejenleme artık, yeter. Atladım. Tamam. Bir kalp daha. Rejenlendi. Tamam. 3,5 kalbimiz eksik. Hop. Tamam. Bir tane daha. Hop. Tamam, çok güzel. Ya yeter. Tamam. 4 kalbimiz kaldı. Hadi düşerek de ölmek kötü arkadaşlar. Allah kahretmesin, hayır. Tamam, şöyle yukarı doğru. Hadi atladım. Abi 4 kalbimiz var yine. 3 kalbimiz kaldı. Ya 4,5 kaldı. Şöyle bir tane daha atladık. Yine mi? Aha, 2 kalbimiz kaldı. 3 kalbimiz kaldı. Hadi bir tane daha. Bir tane daha atladık mı? Hah, acıktık. Tamam, daha canımız dolmayacak. Oh be. Tamam, evet, son atlayış arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hop! İşte bu. Bakalım. Evet. Chicken is... Bir dakika. Tavuk şeyi verdi. Burada bir yer var da. Burası açıldı. Tamam. Tavuk lazım. Hadi tavuk ver, tavuk. Allah Allah. Tamam, bir tane daha tavuğumuz oldu. Bunu da buraya koyduk mu? Tavuk yok mu ya? Çıkart tavuk. Tavuk. Çıkın hadi. Aha. Aa, buton verdi, dur. Buton verdi. Bunu buraya koyacağız. Sonra. Aa. Tavuklar da öldü. Bu neymiş? Impossible. Burada buton var. Ya hayır ya. İşte bak, zombi tarafından böyle sıkıştırılmak da. Evet, vur bana, vur. Vur vur. Helal. Vur bana hadi. 2-3 tane daha spamlayabiliyoruz mu? O 2-3 tane daha spamlayabiliyormuşuz. Ya tek tek gelin lan. Ne? Tamam, bir tane daha, tamam. Hadi bakalım. Evet, bunlar beni öldürene kadar yarım saat sürer artık. Baksana, ölmüyoruz. Abi benim canım niye doluyor ya? Aa, bir dakika. Ha, <laughs> biz aşağı düşecekmişiz. Ben diyorum niye canım doluyor. Bu neymiş? Geri dostum, ne yapıyorsun? Zümrüt mü? Kazma, ipeksi dokunuş. Bir dakika, orada kazma verdi. Bunu açamıyoruz. Aa, zümrüt var. Zümrütü alabiliyoruz mu? Ver bana. Tamam. Şöyle bir dakika. Şunu şöyle yaptık mı? Bunu böyle yaptık mı? Şunu şöyle yap. Tamam, 4 tanesi de senin olsun. Bak, bu bahşişi bırakıyorum geri. Tamam. İstemiyor musun? Tamam. Bunun içinde ne var? Düğme var. Düğmeyi nereye koyacağız? Yine ölecek miyim ya? Şuraya mı?
Ah geri ah. Bak dostum. Senden ticaret yapmak güzel. Al bunları. Almıyor musun? Neyse ben buraya bırakıyorum chest'in içine. İstediğin zaman al. Tamam mı? Hadi bakalım. Ne oldu ya? Geri! Dostum. Neler oldu sana öyle? Sakın. Sakın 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 sakın. İşte büyücü tarafından öldürülmek de varmış. Ne diyor ne? <laughs> Hayır hayır hayır. Vurdum. Mutlu oldun mu geri? Geri değil arkadaşlar bu. Çok ileri. <laughs> Ya şaka yapma. Ağzını burnunu var ya. Neyse öldük artık arkadaşlar. Ben şu itemleri şuraya bırakayım da gelen bir daha şey yapmasın. Vur bir tane daha hadi. Aferin geri. Bir dakika neyi var? Barut var da. Bunları kırabiliyoruz mu? Aa ben orada şeyi bıraktım. Küreği bıraktım da bu ne? Küreği bırakmayacaktık. Bırakmayacak mıydık? Ha bundan kırılıyormuş tamam. Barutla kırıyorum abi bakar mısınız? Acaba ne yapacağız? TNT mi? Bakayım. TNT böyle mi yapılıyordu ya? Böyleydi herhalde. Aa evet. Ne diyor bu? Obsidian Bedrock üzerine yerleştirebilirsin diyor. Hangisini yerleştireyim? Bunu yerleştireceğim. Sonra bu butona basacağım. Evet. Şu an TNT ile uçuracağız kendimizi. Uçtuk. Evet. Aha, redstone diyor. Yanlış bir şey zannetmiyorsam redstone devresi yapacağız. Evet. Şunları ver abi. Think diyor. Think. Ne demek bu? Bunları mı birleştireceğiz? Evet. Ben devrelerden hiç anlamıyorum. Şuraya da şöyle. Bunu ver bakayım. Şöylesine mi koyacağız? Yo. Bunu ver bakayım. Aa, bu ne ya? Bir dakika şimdi. Bunu aç. Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten redstone devresini hiçbir şekilde bilmeyen bir insan olarak. Bunu kırabiliyoruz mu? Yok, kıramıyoruz. Yok. Bunun içine mi gireceğiz acaba? Evet, burada bir şeyler yapmamız lazım ama olmuyor. Olmuyor. Niye olmuyor? Söylenecek bir şey yok. Konuşmuyorum. Ama burada bir şey var. Bunu koyacağım. Bu da olmadı. Yo, bu böyle konulacak, tamam. Ama ben bıraktığımı geri bırakamıyorum. Abi ben devrelerden hiç anlamıyorum ya. Ben kill çekiyorum direkt.
Devrelerden hiç anlamadım hiç arkadaşlar. Kusura bakmayın. Fight or flight. Ne bu? Bir dakika, arkamızda ne var bizim? Ha. Biz o şeyden geçeceğiz değil mi? Ha işte bu çok kötü ya. Ben bunu hiç yapamam ki. Birazcık zor. Aha geçtim. <laughs> Burada şalkır var. Elytra diyor. Havai fişek diyor. Acaba biz ne yapacağız? Ne yapacağız biz şimdi? Biz bir şey yapamıyoruz ki bununla. Acaba Game Mode 2 mi geçeyim? Game Mode 0 geçeyim. Acaba bunun patlamasından mı öleceğiz? Yo. Dur bakayım. Yo, ölmüyoruz. Dur bir dakika, o zaman şöyle yapacağız. Bizim bu bir yerden geçmemiz lazım. Evet. Şurası boşluk mu? Boşluk, tamam. Abi bizim bunda ölmemiz lazım ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu elytra uçurmuyor muydu ya? Havai fişek şeyiyle. Uçurması lazım. Bir dakika. Allah Allah. Elytra ile bir yerden geçip sıkışabiliyorduk ama herhalde yok bunda. Aha! Havai fişekle öldüm. Geri. Aa, bu geri şeydi la. Dur bakayım. Geç içeri. Burada ne var? İksir mi yapacağız? Evet, iksir yapacağız. Aa, şurada şalkır var. Buradaki, aa, burada da var. Su şişesi. Örümceç gözü. Şimdi örümcek şundan yapacağız herhalde. Biliş şey lazım. Bunda chest var. Bir dakika bakayım. Ha, chest'ini de aldım. Tamam. Çık bakayım. İçeride durun. Çıkmayın dışarı. Şimdi bunu böyle yaptığımızda bize herhalde ne var? Ne? Lan tükürme. Ağzını burnunu var ya. Puh sana. Lan puh sana. Bak puh. Bakalım. Bak hala tükürüyor.
Sakar iksir. Örümceç gözünü koyuyoruz. Bak sana. Herhalde. Kardeşim tükürme bak. Lamasın diye bir şey yapmıyorum. Bak içeri gelirim var ya. Bak. Sana. Aa, zehir buldum. İçsene bunu. Şunu bir içelim abi. Evet, iksirle ölmek de kötü oluyor. Tut sana. <laughs> Hadi hadi vur, hadi vur, hadi hop hop. Oo, nasıl tutturuyor lan? Al. Hadi bakalım vur. Hop. Hop hadi hadi bakalım, hadi hadi vur. Küstün mü? Gel dostum, şaka yaptım. Şaka yaptım. He. O. Tükürme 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 tükürme. Ne haber? Tükürme. Hayır. Evet. Lamanın tükürüğüyle ölecek kadar ne yaşadım bilmiyorum. Şimdi burada ne diyor? Elmas kazma diyor. Kırılabilir şey. Şundan kıracağız. Kömür bloğu diyor. Evet, bunu kırdık. Zümrüt bloğunu kıracağız. Bakalım bir. Zümrüt bloğunu kır dedi. Gold bloğu kıracağız. Herhalde şunları kıracağız arkadaşlar. Evet, maden yaparken de öyle biliyormuşuz. Level 10 diyor da biz level 11'deyiz. O hayvanlar böyle şey yapıyor arkadaşlar. Dolaştıkça Minecraft'ta. Abi tam tersi oluyor. Bir dakika. Iron. Allah Allah. Bundan diamond kıracağız. Taş kılıçla diamond mı kıracağız? Sen ciddi misin? <laughs> Ha, kırıyoruz abi, şuna bakar mısın? Enteresan ya. Bakın buradaki chest'ten ne çıkacak? Hepsinden chest verdi. Bundan ne verdi? Tekrardan şeye bak diyor. Gold bloğa bak diyor. Kandırdın mı lan bizi? Aa, burada buton var. Bu ne? Hayır. İşte bak. Bunun içine atlayacağız ve boom. Aa, bir dakika. Tekrar buraya attı. Enteresan. Herhalde bitti. Bitti mi acaba? Yo. Abicim şimdi bir dakika. Bunun Allah Allah. Selam. Tamam bizi burada... Aha. Tamam ikinci leveldeyiz. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Ben ne yaptım ya? Şş. Kuşlar ne yapıyorsunuz? Çık bakayım. Müzik diski var. Ha, ha, şunlara bak. <laughs> Pedro ne yapıyorsun? Bundan mı yiyeceğiz? Ne yapacağız? Bunlar mı bizi öldürecek? Abi bir şekilde bizim ölmemiz lazım. Nasıl yapacağız bunu? Dans mı edeceğiz? Yo. Allah Allah. Şöylesine mi? Yo. Aa, ne güzel itiyorsun sen öyle. Şuradan mı yapacağız bir dakika. Bizim bir şekilde... <laughs> Abi şunlara bakar mısınız? Nasıl dans ediyor ama ben dans edemiyorum. Bu ne? Örümcek gözü. Dur bir dakika, birazcık bekle. Dans edeceğim, acıkacağım, sonra bunlardan yiyeceğim. Tamam anladım ya. Şimdi açlığımız bir giderse. Game Mode 0'da değil miyim ben? Game Mode 0. Şu an acıkmamız lazım. Tamam acıktık şu an. Acıktık. Şunu yiyorum. Yok. Yine olmadı. Abi bir şekilde yapmamız lazım ama bilmiyorum ya, ben bir kill çekeyim. <clears throat> Hala ötüyor. What? Ne diyor bu? Ağaçtan neler yapabilirsin? Float on the water. Evet. Su yap diyor. Hala burada şarkı ötüyor ya. İnşallah telif yemeyiz abi. Tamam. Şöyle. Bunu mu kıracağız acaba? Bunları mı kıracağız ya? Olabilir ya. Bir kıralım abi. Bunu kırabilirsek olur. Bunlar ne?
Kırıyorum ama. Evet, map'i parçaladık arkadaşlar. Bu ne? Aa, neyin içindeyiz biz? Bilmiyorum. Evet. Iron buldum. Şu ne? Evet, hiçbir şey değilmiş. Ben aşağı atlıyorum. Allahu Ekber. Evet. Eşyalar da sonradan geldi. Smell chicken. Abi buradan çakmak mı yapacağız? Evet. Yanarak öleceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle bize bunu kırmak için bir tane kazma vermeyen map yapımcısına teşekkür ediyorum. Şimdi bunu kıracağız abi, tamam mı? Kırdıktan sonra bize bir tane verirse çok güzel olur. Vermedi. Mükemmel. Acaba bunu mu kıracağız? Çakmaktan yapılıyor değil mi? Yo. Evet abi, bunu yapamadık. Bunu kırdık. Yine vermedi. Çok manyak ötesi bir şey ya. Evet. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa, burada bir şey var. Aa! Gizli bir yer varmış. Level 15'teyiz. Evet arkadaşlar. Şu an level 15'te kaldık. Level 15'ten sonrasını izlemek istiyorsanız ikinci part gelecek. Yani like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar ikinci parti için. Videoyu beğendiyseniz de like tuşuna bastıysanız teşekkür ederim. 4 tane video gelecek. O 4 tane videoyu da arkadaşlar böyle tıklayıp izleyebilirsiniz. Hadi ben kaçtım. İkinci partta görüşürüz. 10 tane kaldı. 10 taneye de bakalım bulabilecek miyiz ikinci partta. Bay bay.